Hep o. Bu dul kaldı. Vallahi videoda bile dul kaldı.
Sadık sevecen bir kız mı yoksa götü memesi büyük bir kız mı?
Götü memesi güzel olan kız gelip geçicidir ama
Sadık sevecen bir kız mı yoksa götü memesi büyük olan bir kız mı?
Sadık sevecen.
Götü memesi güzel olan kız gelip geçicidir. Ama sadık sevecen kız hep kalıcıdır.
Sadık
Ben götü memesi büyük olanı seçiyorum.
Sevecen kız hep kalıcı.
Ben de götü memesi büyük
Ben götü memesi güzel olan kızı seçiyorum.
Bak.
Lan!
Lan.
Oh my god.
Aa!
Nasıl yani?
Ya beni mi düşünüyor acaba?
yüz gram köpek mamasında otuz gram protein var. Zehirlenmeden yüz elli gram yesem kırk beş.
E, iki senelikmiş meğersem onlar. Biz de iki
Cibo, köpekler hakkında yeni bir yasa çıkıyor biliyor musun? Yo, ne yasası?
senemizi doldurduk. Sözümüzü yerine getirdik. otuz bir.
Aa, evet.
Hazırlan Seyfo.
otuz gün boyunca sahiplenmeyen köpek bir şey oluyordu galiba.
Tamam
Geldiğim edite bak.
Uyutulacak. Bu otuz gün sahiplenmeyenler şeydekiler barınaklar dahil değil değil mi?
Onlardır. Başka kim olacak?
Ee ama.
Değildir. Sok başıboş
Sokak başıboş köpekler için.
Ha.
Tertemiz pozisyon. Değil kanka.
Dahil diyorlar.
Vallahi dahil diyor.
Tertemiz pozisyon diye ben de yorumladım. <laughs> Daha ne diyorsun pozisyon?
Tertemiz. Hiç... Torreira atıyor kendini yere.
Ya kanka.
Ben bundan sonra Torreira düşmanım.
Ya bak ay adamın ayağı bile atıyor bak. Bak adamın ayağı bak.
Hayır sen şeyi gördün mü?
Bak. Heh.
Torreira kıvranıyor yerde. Neymar gibi takla atıyor elli tane. Baktı gol yok, kalkıyor koşuyor.
Ya, Abartmıyor demiyorum ben ama ayağa basma sarı kanka.
Evet onu ben de gördüm.
De bir şey gerek yok. on kişi yendiniz amına koyayım ya. on kişi yendiniz. Daha iyi oldu. Daha iyi olmadı mı?
Daha iyi oldu.
Evet.
İnşallah Konyaspor'u ya ben. Ya Konya!
Ali Koç bende dedi abi. Sen rahat kal.
Konyalıyım, Konyalıyım.
Kardeşim biz de para verebiliriz. <laughs> Biz de verebiliriz. Verelim Florya'dan bir ev araba arsa.
Harbi ama biz de verelim abi.
Artı bir puan daha ne istiyorsunuz ya?
Abi Ali Koç şimdi Arap'la şey e, sattı şeyde.
He gördüm, Yapı Kredi mi ne? Bir şey satıyor.
sekiz milyar.
Yok Evet yüzde altmış hissesini satıyor.
sekiz milyar mı ne?
Kendi hissesini satıyor. Kendi hissesi o kadar değil mi zaten?
Evet.
sekiz milyar dolar maskar.
Ne yapacak amına koyayım?
Ama ben sana şunu söyleyeyim İbo.
Şehri mi satın alacak kanka?
Herhalde Konya'yı komple alıyor yani.
Aziz Yıldırım, Aziz Yıldırım açıklama yapmış bununla ilgili, demiş ki Fenerbahçe şampiyon olursa benim gelme oranım düşüyor. Yani olasılığım düşüyor ama gene de inşallah, şampiyon olurlar demiş.
O yüzden inşallah olmaz.
Tabii ki de
Arkadaşlar ya aslında var bir plan bak. Bir sene şampiyonluktan olalım. Ama o bir sene kazanmasın işte ya.
Evet.
<laughs> Buradan Beşiktaş bassa ne zamana şampiyon oluyor? on beş maç falan eklesek Beşiktaş'a.
Biz, biz bir tane kazansak da dördüncü yıldızı takamıyoruz değil mi?
Takabiliyorsun.
Yok takıyoruz, takıyoruz, takıyoruz.
Takabiliyoruz.
on dokuz yirmi oluyor.
Oo.
Aynen.
Oo lan dört yıldız geliyor ta.
beş tane. Ha altı diyecektim, pardon pardon.
altı oluyor abi, altı evet.
Ya hadi ya.
Yok sekiz kanka, tak tak.
Tamam olur olur.
Ya işte on iki tane tak ya sen.
Planet Crafter'da da iki tane yıldız var, onu da vereyim sana bizim gezegenin etrafında.
Vallahi olur, vallahi olur. Hiç şey demem, sıkıntı yok.
Form, formanın tamamını yıldızlardan yapsana.
Yakışır.
Güzel olur ha.
Bu arada güzel olur.
Abi bunun lideri sen değil miydin ya?
Oğlum bu after party olayı sende değil miydi ya?
Oğlum ben biz Ali'yi nereden aday yaptık? Biz Ali'yi nereden aday yaptık amına? Ali? Minyon Ali? Ali Minyon.
Ali'cim şimdi. Baba.
Çok güzel. Bak bu nasıl yani?
Kanar gönlümde senin.
Beşiktaş'ın bir tane başkanı da Pep Guardiola'yı kanka şey yapmış.
Oo. Takibi mi almış?
Hayır. Başkan olsam Guardiola'yı getireceğim demiş.
Çünkü Kanka, Ya kanka maksimum
Nasıl?
Sikerim böyle aşkın ızdırabına. Bize de Fatih Terim gelsin o zaman. En büyük teknik direktörler yarışacaksa
Ne?
bize de Fatih Terim gelsin.
Kanka Pep Guardiola diyor, Fatih Terim.
Yarım sezon yarım sezonda Fe- Pep Guardiola'yla şey Mourinho'nun kovulması. <laughs> Oğlum Türkiye'de ayrı işliyor bunlar.
Mourinho'yu kovamayız ya. on milyon on beş milyon alıyor.
Mourinho sizi kovar değil mi?
He, her yerden tazminat alıyor ama. Çok güzel.
Sonra bize tinerci diyorlar ama. <laughs> Ben demiyorum, başkanınız açıklamış kanka. Başkan olursam Pep ya başkan adayı Pep Guardiola'yı getireceğim diye.
Değil, geliyor.
Efekt değil ha bu. Portekiz'de gerçekten oluyor bu.
Efekt bu.
Ya Siktir git amına koyayım.
Değil değil.
Aynen.
Evet, evet,
Lan gerçekten.
Lan evet, şurada da Darth Vader'la biri kapışıyor.
Onu göremiyoruz da.
Bu da Darth Vader'ın, bu da Darth Vader'ın yarrağı.
Oy.
O kadar vardır. O kadar vardır.
Nasıl bir yarasın
Arkadaşlar bakın bu kanal bu kanal bunların ruhi çalmaya çalışıyor.
Aşıklar ya
Bu gerçek söylüyorum.
Kabuk tutsun ve kanasın.
Şunları merak ediyorum.
Nasıl yani? Ayakkabı hiç beğenmedim. Çok beğendim ayakkabıyı. Kızım, böyle bir araba alan birisinin zevki kötü olmaz. Anlatabiliyor muyum? O yüzden Çok beğendim.
Doğru.
O T C kızının
Bak bu arabayı alan adamın paçası kısa. Önden üstten üç gömlek açık. Ay üç düğme açık.
Oh.
Gömlek var üstünde, üç düğmesi açık. Counter'cı gördüğünüz gibi C S yazıyor.
Ben hayatımda ilk kez birine seni seviyorum dedim. İlk kez birine yaralarımı böyle yakından gösterdim.
yüz yedi senelik yaşamımda ben sizin kadar böyle genişini hocam, affedersin görmedim hocam.
Vanilyalı pudingim.
Manitanızın paylaştığı bikini postunu kaldır çabuk, bu ne amına koyayım falan der misiniz?
Derim.
Zeyno.
Kızım senin demen mantıklı zaten.
Dersin abi.
Zeyno senin
Dersin yani değil yani.
Senin demen mantıklı.
Takipçisine bağlı.
Nasıl yani takipçisine bağlı?
Ciddi, takipçi çevresi, ailesi ise hiçbir sorun bence görme ama böyle...
Çok influencer, influencer.
Aa yok abi. Kalır, kalır.
Üstelik abi kadından.
Mağarada mutluyum.
Üstelik abi kadın evde oturucu, çalışacak, bana para mı getirecek?
Mağaramdan çıktım bak bir an. Oh.
Peki bak en başta Instagram'ında vardı böyle post ve sevgili oldun. Bunu tekrar atabilir mi? Yoksa onu da kaldır der misin?
Maskar gören görmüş.
He?
O zaman
gören görmüş değil ki. Sen böyle kabul ettiysen bitti kanka.
Doğru.
Evet, başlangıcı önemli.
Heh,
Şimdi sonradan değişmeler olur.
Doğru, evet,
Aynen öyle.
Sonradan değişirse demeye derim ama
sonradan değişirse zaten. Ama mesela en baştan saçın böyle bir şey, hakkınız yok.
Bikini sen bikinili fotoğrafını beğenip yürüdüysen
kız çıkıp size dese ki niye biz konuşmaya başladığımızda da benim böyle fotoğrafım vardı amına.
O zaman haklı kız.
Beni böyle kabul ettin dese ne diyeceksin?
Allah'a emanet. Bir Deagle Base alırım, hayatıma devam ederim.
Ne? Abi senin
Kadın dediğin fotoğraf atamaz abi.
Benim
Beni paylaşacak sadece. Beni beni. Sadece beni paylaşacak storiesine. Ömrüm yazacak bana. Ömrüm ömrüm. Ömrüm yazacak onu istiyorum.
Ben ben sil kaldır falan demeyen tayfadanım. Yani fotoğraf yet, yeter, yani açık olmadığı sürece, güzel gözüktüğü sürece, anladın mı? Ona yakıştığı sürece hiçbir sorun yok kanka.
Pes.
Ya sana dedi, sana dedi.
Pes.
Oy gösteriyelim.
Çabuk kaldır videoyu.
Oğlum ben ip atlayamıyorum ya.
<laughs> Hep yazıyor değil mi? Çok video kaldı.
Kaldır.
Değil.
Merhaba arkadaşlar, ben Sefo.
Oğlum. Gerçek bu işte bu.
Hoy presentamos hace un pinche
Aa.
Lan.
Özlemiyormuşsun beni.
Ma yazaydınız abi bari.
Harbiden.
Ya siktir git, bu bir mercek efektiyle falan yapılıyor değil mi bu?
Oy.
Böyle bir şey gerçek. Ben kabul etmiyorum ya böyle bir şeyin gerçekliğini. Bu hafta da maçlar pazar.
Jungle!
Evet.
Evet ikisi de saat yedi.
Buraya gel. Buradayım amına koyayım. Gör artık beni Jungle.
Kanka. <laughs> Adam delirmişim.
Aa.
<laughs>
Kanka korkunç orospu çocukları ya bak.
Diyordun seveceğim diyordun.
Oho.
Lan bundan değil ama o. O ko- tatlıydı.
Anladın mı şakayı?
Anladım.
Garanti.
Garantiye almışlar.
Aa. Ben limuzine bindiriyordum. Havamız olsun diye. Kancım. Nerede ya o?
Ben bu görevi saatlerce yapamıyorum. Çarpıyorum ölüyorum.
<laughs>
Böyle bir tuvalette duramam.
Bu tarafı biraz yukarıya aldım yanlışlıkla, şöyle gezersin. <laughs> Eşit olur.
Ya hadi kanka ya.
Çok
Nasıl ya?
Kesin video yine.
Bak artık.
Seni yak görüyorum amına.
Ya dayı buna nasıl geldik?
Üç. Hep sende. Hadi devam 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 devam. Geldim hemen geldim.
Ya Erman ya.
Taytı icat edenin anasını bacısını
Bu ne lan?
Anam ne avradını ya. Çok iyi. Kendi yapıyorsa bir direksiyonlara bak.
Bu ne?
Kanka!
Nasıl, yani?
Yani ya?
G T R bile var abi.
doksan altı yedide Onuachu tam şampiyonluk golü için kafa topuna çıkacakken yukarıdan martı olarak gelen Süleyman. Ya. Hayır, Icardi'yi çıkar aklından.
Icardi.
Sen çıkar aklından. Icardi'yi çıkar.
Yemin ederim aklıma geldi söylemedim.
Abi, Gönderdik size kaleye geldi mi?
Ay! Erkeklerin en zevk aldığı şeylerden biridir.
Ya Meral abla harbi ya.
Ya sene başında bu ablayı kim ba- Bak. Bir de abla bu sene kazansa okey. Böyle bir Fenerbahçe dominasyonu var diyor. Vallahi intihar sebebisin abla.
Ay inşallah.
Ama o abla ta o abla şey de demiş.
iki bin yirmi altıda Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ni kazanacak.
Hayır.
He?
Şey, seçimi Murat Kurum kazanacak demiş İstanbul'da.
Abla hiç alakası yokmuş olayla. Ananı sikeyim.
Oğlum.
Yeni sezon öncesinde bütün büyük takımlara ilk transfer önerim.
Lütfen.
Erce kardeşler.
Lütfen.
Kardeşler.
En önemli transfer bak.
takımınızda-
Bu yemin ederim. Fenerbahçe'ye de dahil.
Bu?
Bu Erce kardeşler, Hakem Arda kardeşlerin kardeşi. Bunu alırsan maçlarına gelmiyor.
Bunu alalım kanka. Bunun bunu kesin alalım ya.
Erce kardeşler varsa hakem Arda kardeşler.
Arda kardeşleri alalım.
O zaten sizde.
O, o, o başkasına onu almışlar transfer et. Bonservisi çok yüksek.
Aa, anladım.
Onun bonservisi çok yüksek.
Yeni sezonda yeni hakemler kovalamamız lazım.
Bonservisi ödemek için Yapı Kredi'deki hisseler satıldı ama.
Maçınızı yönetemez.
Şaka yapıyorum şaka. Her iki takım da birbirine bu sene aynı yaptığı makara yapıyor.
O
O ne ya? Aa, tuzak amına.
Oğlum bu
Ben bile
Bu çocuk var ya manyak bir şey olacak ha. Bak manyak olacak.
Kenan Sofuoğlu'nun oğlu mu?
Evet evet. Vallahi gururumuz olacak ileride.
Abi manyak bir şey geliyor ha. Manyak bir şey gelecek.
Bunlar çok iyi.
Of.
Ablam ben amına koyayım.
Hala bir şey hissediyor muyum seni?
Altıma sıçtı.
Anlamıyorum ki. Düşünmüyorum seni hiç normalde.
Aklım çıktı amına koyayım. Tüylerim diken diken oldu. Ya bunlar kim onlar? Faker miydi o?
Hayır, gerçek yaşanıyor bunlar.
Ne bileyim, illa biri faker'dır.
Hepsi faker abi.
Hayır, bunlar şey grubu, şarkı grubu.
Ay böyle Onere, Kumaişi'ye, Kere hepsine benziyorlar.
Oğlum Porsche ya.
Herkes biliyor değil mi bu senaryonun yaşanacağını?
Babu babu.
Ya vallahi bu yaşanacak ya kanka.
bir şey.
Bir şey diyeyim mi?
Heh.
Herhalde benim göremezsiniz bir de hayatınız boyunca.
Bak vallahi bu yaşanacak kanka.
Bak gerçekten göremezsin.
Böyle bir şey olursa bu arada Fenerbahçe
Yerine gelemez. Bak gelemez ya.
B D S M severim.
Tokatlıyım.
Adana bende.
Oy.
Klasyen.
Çok iyi ya.
Nasıl?
Nasıl lan burada top?
Nasıl ya?
Aa.
Değil mi?
Vay amına.
Tezgah.
Niye iki bin on beş bir doksan yediye falan gidemiyoruz olayım.
İyi, Lan hayır ya, iki bin on beş iyi Bitcoin alırım.
Aa.
Aa.
Sonra da bir buz kurt çekerim. Siz şeyi biliyorsunuz değil mi? iki yüz bin Bitcoin'e pizza alan abi.
Evet.
He ya.
iki yüz bin Bitcoin'e. Bir Bitcoin kaç T L şu an?
dört yüz elli mi beş yüz mü?
iki nokta iki milyon. Bak.
Ne? Siktir lan.
Hı hı.
Nasıl yani?
Milyon çarpı iki yüz bin.
iki nokta iki milyon nasıl
Nasıl ya iki nokta iki milyon?
Amına koyayım ya.
Nokta yok bunda, direkt yaz.
Heh.
Kendi yapıyor da.
Çarpı iki yüz bin.
Of.
dört yüz kırk trilyon anını sikeyim. Yok, dört yüz kırk milyar.
Bu tür hangisi daha önce?
dört yüz kırk milyar ne ya amına koyayım.
Çok para. Çok para.
Vay be.
Vay be.
Ne paralar var be.
Ne? Yok ya adam.
Şimdi kaç dolar olduğunu hesaplayalım.
aldı.
on üç milyar dolar.
on üç milyar.
Mal ama on üç milyar dolara pizzaymış.
Zaman öğrenecek o hayal kırıklığı.
Chat on üç milyar dolar çok fazla. Bak çok fazla para amına koyayım.
Bir futbolcunun en üzücü geri dönüşü.
Ah siktir. Ne buldum biliyor musunuz?
Ve mutluluğum kaldı dağlar ardında, çünkü yoksun yanımda.
Ah lan Leonardo DiCaprio.
Ne?
Sa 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 summertime, summer.